Merhaba, Amerika'daki çim biçme makineleri son derece modern, gelişmiş cihazlar. Şu kolları görüyorsunuz. Bu John Deere'nin bir e, çim biçme makinesi. Çim biçen kişi, işçi arkaya tutunuyor. Oraya dik pozisyonda e, çıkıyor ve makineyi kontrol ediyor. Şu arka kısımda. Ve çimleri hızlı şekilde bi, e, biçiyor. Bu bayağı da hızlı gidiyor. Bayağı da hızlı, etkili çalışıyor. Anlaşılan o ki benzinle çalışıyor. Ve hızlı şekilde işleri bitirebiliyorlar. Bu işlerden de güzel para kazanıyorlar. Çünkü çimleri biçmek zorundasınız Amerika'da. Bakın karşıda var. Karşıdaki şekilde geçti. Gösteremedim tam. Ancak belki şöyle görünürse gösterebilirim de. Ee, böyle bir makine, böyle bir cihaz. Bakın karşıda arada görünüyor ama ne kadar gösterebilirim. Evet, geçti. Böyle bir makine ve bunlardan e, çok sayıda görebilirsiniz. Bu çimler biçilmek zorunda demiştim. E, bu çimler biçilmediği zaman bunların cezası var. Hatta e, eviniz elinizden bile gidebilir. Çimleri belirli periyotlarla, özellikle yaz aylarında e, biçmek zorundasınız. Kışın çok problem değil. Burası da soğuk bir memleket. Dolayısıyla bunlar biçilmek zorunda.